Bugün patates sökmeci arkadaşlar. Şöyle bakalım var mı? Bunları birazdan tokat mangalının altına koyup pişireceğiz inşallah. Oh mis mis. Bunda yok, bu bitti. Şimdi şu sıraya gelelim. Bunları böyle. Oh maşallah maşallah. Tam fırınlık oldu. Yeter, şunları sökmeyeyim.
Düşmeyen korkma.
Böyle fasulyemizi de topluyoruz. Maşallah. Taptazecik. Biraz sonra afiyetle yiyeceğiz. Alüminyum tencerede taze fasulye böyle suda haşlıyoruz. Tokat mangalımıza tavukları da böyle dizdik. Çek. Alt tepsisine böyle patatesleri döşedik. Birazdan bekleyeceğiz. Bir yanda tokat mangal arkadaşlar. Bir yanda da ocakta istidemlikte çay hazırlanıyor. Buyurun gelin beraber yiyelim.
Baba nerede oturuyorsun?
Ben mi?
Hı.